Here we go.
Moruk dumanlı yollarında ahmağın biri olursa kolumda, yolum dar, sonunda yalan var. Kubar var, duman var, kumarbaz ayaklar basar bu şehrin yollarında parçalanmış dudaklarla. Kafiyeler aynı, sözler aynı, vokal garip, değişmiyor yazdıklarım, gördüklerim hep garip. Sövdükleri bir gariban dövebilirler rüyalarda, anca rüyalarda kendi rüyalarında. Rap yapmak için çok yaşlıyım 18 yaşında, boş ver daha her şeyin, her şeyin başındayım. Hep yapmak istediğim tek şey bir albüm ve sonra belki uçurumun başındayım. Sizin gibiler moruk, hastalıklı kişiler, yaptıkları eserlerde saklar hep bir şeyler. Delilerin bir tanesi, demek ki düşünen bir adammış buradaki sürekli bir şeyler.
Bir zamanlar hayat derdim, gerçek derdim, sonsuz derdim. Zaman geçti anlar oldu ki.
Ne kadar yükseksem de hayat 180'de.
Bana sorsan artık kayıp gerçek tutunmak zor olmalı. Sen de gördün inandın elbet, bıraktığın gerçek kalmadı.
Bazen saçmalıyorum sadece gül diye be. Rapçiler artık gerçekten çete Türkiye'de. Artık silah gösteriyoruz gül verene, tribe giriyorum selam verirken gülmeyene. Üstündeki kavandan rahatsız dayılarla ve YouTube'daki kliplere aşık olan karılarla. Olmuyor işte kuvveti tıklamakla, vokale kompresör dayamakla. Biz de senin gibiydik 2000'li yılların başında, arkadaşlarımız vardı piercingiyle kaşında. Ve sonra bir gün icap etti taşınmak, yalnız yaşamaya başladık 17 yaşında. Ne kadar yükseksen de kafam hep 180'de, her gün çıkıp sokakta yükseksem de. Olur uzun hava söylerim istersen be, benim yaşım küçük ama misket sende.
Bir zamanlar hayat derdim, gerçek derdim, sonsuz derdim. Zaman geçti anlar oldu ki.
Ne kadar yükseksem de hayat 180'de.
Bana sorsan artık kayıp gerçek tutunmak zor olmalı. Sen de gördün inandın elbet, bıraktığın gerçek kalmadı.
Oğlum sokaklar var ya, sana morfini dayarlar, evini basmaya kalkarsan evini basarlar. Bir yol sonra olmaz o kaşarlar, sen onları taşıdığın sürece taşırlar. Antibiyotik gibi gelirler birdenbire, çekilmek efendilik değil reis, yaptığın çekinmek. Kimse istemiyor moruk azıyla yetinmek, dört oda bir salon evde büyüyen yetim de. Elindekinden bir yudum ver, bir şey sorma dayı, yataktan ters kalktım Papaz olmayalım. Hayat trafiğinde ağlatırken kornaları, oyunda kural yok ki kurala göre oynayalım. Yani genç kardeşim senin anlayacağın, bu işi bırakmazsan sürekli ağlayacaksın. Anadolu'nun ve dünyanın altın çağı, hesabım her eksildiğinde diyorum almayacağım. Almayacağım. Almayacağım.
Bir zamanlar hayat derdim, gerçek derdim, sonsuz derdim. Zaman geçti anlar oldu ki.
Ne kadar yükseksem de hayat 180'de.